Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerim, artık birinci ünitenin ikinci konusu olan Üslü Sayılar konusunu işleyeceğiz beraber. Bu videolarla e, üslü sayıların ne demek olduğu, bunlarla ilgili verilen olan, verilecek olan özellikler ve soru tiplerini beraber tanımış olacağız. Şimdi üslü sayı demek aslında şu demek. Bir sayı var, kendisiyle tekrar olarak çarpacağız. Yani kaç defa çarpacaksak ona biz üslü sayı ifade vereceğiz. İfadesi vereceğiz. A sayısını örneğin alalım. A'yı n defa çarptığımızda, bu şekilde yazıyorum bakın. A'yı n defa çarptığımızda n defa, n kez A üzeri n olarak ifade ediyoruz. Eğer bunu toplasaydık ne olacaktı? Onu bir hatırlayalım beraber isterseniz. Şöyle yazayım mesela bakın. Bunu beş defa topladım ne olur? Buna beş A derim. Ama A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A dersem buna A üzeri beş derim. Buna dikkat edin, tamam mı? Çarpma işleminde, çarpma işleminde üste geliyor. Toplama işleminde yanına çarpım olarak ifade ediliyor diyoruz. Bakın buradaki örneklere şöyle bakalım. üç üzeri dört demek dört defa üçün çarpımı demek. Eksi beşin karesi demek. Eksi beş ile eksi beşin çarpımı demek. Eksi ikinin kübü eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki demek. Burada ufak bir şeyden bahsedeceğim. Bizim için değerli. Eğer bir sayı negatif bir sayıysa üstünün çift olması ya da tek olması bizim için önem arz ediyor. Yani eğer sayımız e, negatif bir sayıysa ve üstü çift ise sonuç pozitif. Neden bu pozitif çıkıyor? Çünkü negatifle negatifi çarptığınızda pozitif olacak. Sonuçta iki defa negatif çarpacaksınız. Çiftlerde hep ikişer ikişer alabildiğimiz için sonucun pozitif olduğunu burada söyleyebiliriz. Aynı şekilde bakın eksi ikinin üçüncü kuvvetini aldığımızda bu sefer sonuç negatif çıktı. Burası da tek kuvvet olduğunu söyledim. O zaman eksi bir sayının çift kuvveti artıdır. Yani sonuç pozitif çıkacak ama parantez olacak illaki. Eksi bir sayının tek kuvveti negatiftir. Sonuç pozitif olacak. Şey poz, e, sonuç e, negatif olacak eğer tek kuvvet varsa. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela eksi ikinin karesini aldığınızda eksi iki çarpı eksi iki sonuç dört. Ama şunu yazdığımızda eksi ikinin karesini bu şekilde aldığımızda bu benim yerime yazı verecek bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Benim yerime yazacak. Çöz desem hemen çözecekmiş bakın. Çok enteresan gerçekten. Çöz diyelim bakalım. Bakın eksi dört olduğunu göstermiş oldu. Neyse. Şöyle yapalım. Eksi ikinin karesi, eksi ikinin bu sefer parantez değil de bakın ayrı karesi. Bu şu demek. Önce eksiyi koyuyorum.
Sonra burada ikinin karesini alıyorum. Yani üst öncelikli, bunu unutma. O zaman iki çarpı iki oluyor. Yani eksi dört olmuş oluyor. Bununla bunun arasındaki ilişkiyi aman diyeyim dikkat edin ve buna göre hareket edin. Şimdi burada arkadaşlar pozitif sayının negatif sayıların kuvvetleri az önce konuştuğumuz şeyler. Şimdi bunlarla ilgili bir antrenman yapalım isterseniz. Taban bir pozitif sayıysa bunların kuvvetleri pozitif olduğunu, taban negatifse çift kuvvetinin pozitif, tek kuvvetin negatif olduğunu burada söylemiştik. Eksi dördün bakın çift kuvveti. O zaman önce şunu düşün. Önce sayı pozitif mi çıkacak, negatif mi çıkacak? Önce onu kontrol et. Sonuç burası çift kuvvet olduğu için artı çıkacak. O zaman dördün karesi. dördün karesi demek dört çarpı dört demek on altı. Bunu buradan aldık. Artı. Sonra eksi birin üçüncü kuvveti bakın. Üçüncü kuvvet tek olduğu için eksi olacak bir kere. Eksi birin kaçı, kaç, biri kaç defa çarparsanız çarpın sonuçta bir çıkacak. Burası da bir elde etmiş olursunuz. Dolayısıyla cevabımızın on beş olduğunu buradan görmüş oluruz. Tekrar söylüyorum. Parantez içerisinde negatif bir kuvvet olduğunda, negatif bir sayı olduğunda üstünün çift olup olmamasına kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın ikinci soruda A sayısı, B sayısı ve C sayıları verilmiş. Bunlara göre bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Nasıl sıralayacağız? Bakın şimdi şöyle. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Şimdi tek kuvvet. Tek kuvvet. O zaman eksi olacak. ikinin beşinci kuvveti demek. iki çarpı iki çarpı iki, iki, iki. otuz iki demek. Başında eksi var. A sayısı eksi otuz iki demek. Bunu, bunu söyleyebiliriz. B sayısına geldim. Bakın. B sayısı eksi üçün dördüncü kuvveti. Dördüncü kuvvet çift kuvvet. Bir kere artı olacak. üçü dört defa çarpacağım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Bakın eksi üçle çarpmıyorum artık. Eksilerle uğraşmıyorum. Dikkat ediyor musunuz? Sadece pozitif sayıyı çarpıyorum. Sonra eksi mi artı mı olduğuna karar veriyorum. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç seksen bir. Başında e, şey e, çift kuvvet olduğu için artı olacaktı. Artı seksen bir. B de tamam. C'ye geldim. C sayısı için konuşuyorum. Eksi bir üzeri şurası bakın tek kuvvet. O zaman negatif olacak. Bir kere kesin. birin kaçıncı kuvveti olursa olsun her zaman birdir. Dolayısıyla buradan bir olduğunu yakalayabiliriz. O zaman en küçük olan eksi otuz iki A sayısı, sonra C sayısı var. Sonra da en büyük B sayısı olmuş oluyor. Şu işareti şimdi bilmiyorsanız eğer şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok. Küçükten büyüğe doğru sıralanışı bu şekilde söylemiş oluruz.
O zaman biz üçüncü soruya geçmeden önce şunu söyleyebilir miyiz? Eksi birin hangi çift kuvveti olursa olsun sonuçta artı birdir. Eksi birin hangi tek kuvveti olursa olsun sonuç eksi birdir. Bunu buradan söyleyebiliriz. birin zaten kuvvetlerin hepsinin bir olduğunu söyleriz. Burada üçüncü soruda da aslında bundan bahsediyor. Bakın şimdi x'li bir şey vermiş. X tam sayı. Burada x yerine bir yazsanız beş, beş olur. iki yazsanız x yerine iki kere iki dört yedi olur. Ha, o zaman burası her zaman tek sayı çıkıyor arkadaşlar. Değil mi? Tek sayı çıkıyor. O zaman eksi birin tek kuvveti eksi bir çarpı. Bakın şimdi x'e bir verin dört. iki verin sekiz. dördün katları. dördün katı olduğu için burası kesinlikle çift sayı. Eksi birin çift kuvveti artı bir. O zaman eksi bir ile artı biri çarptığınız zaman sonucun eksi bir olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Olay tamamen bundan ibaret. Peki şimdi bunu yakaladıktan sonra birinci özellik olarak bunu kenara koyduk. Demek ki negatif bir sayı varsa, parantez üstünde çift kuvvet varsa bu sayı benim için pozitif oluyormuş. Bunu kenara yazdık. İkincisi de şu. Sıfır hariç herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. A'nın sıfırıncı kuvveti bir. Sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsiz. Bunu da not alalım. O yüzden böyle bir tanım ifadesi söz konusu olamaz. Bilginiz olsun, kenara koymuş olalım. Ama sıfırın herhangi bir kuvveti, e, diyelim ki beşin kuvveti sıfır eşit. E, ama beşin sıfırıncı kuvveti bire eşit. Bunlar bazen karışıyor. Ona dikkat edin. Üstünde sıfır olduğunda her zaman birinci biri olmuş olacak sonucu. O zaman yüzün sıfırıncı kuvveti bir. Eksi yedinci kuvveti, eksi yedinin sıfırıncı kuvveti yine bir. iki bin yirmi beşin sıfırıncı kuvveti yine bir. bir, bir, bir sonucunuzun bir olduğunu söyleyebilirsiniz. Kabataslak böyle söyleyebiliriz. Peki geldim buraya. Şimdi eksi on beşin eksi on beşin e, x eksi beşinci kuvvet bire eşitmiş. E ben az önce bir şey biliyorum. Dedik ki özellikle bir sayı ne olursa olsun sıfırıncı kuvveti bir eşit. O zaman üstünün, yani şuradaki aldığımız üst ifadesinin sıfır olması gerekiyor. Ki on beşin sıfırıncı kuvveti bir eşit olsun. Bunu söylememiz lazım. O halde demek ki x eksi beşin sıfır olması gerekiyor. Bunun sıfır olması için x'e kaç olması lazım? Ya bunu karşıya atın. yedinci sınıf bilginizi biraz kullanın. Bunu karşıya atın. Ee, x eşittir beş olsun. Ya da burada x'e beş verirseniz sıfır olur. X'in beş olduğunu buradan söyleyebiliriz. Tam sayılar toplamı demiş.
Hemen bunu düşünelim bakalım başka bir şey olabilir mi diye. Yanlış yazmışım burada. X tam sayısı kaç olur demesi gerekiyormuş. Soruyu değiştirirken buradaki ifadeyi değiştirmeyi unutmuşum. Tamam mı? Evet. Demek ki ikinci özelliğimiz neymiş? Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşitmiş diyoruz. Ve son olarak sekizinci sınıfın buradaki e, en önemli özelliği negatif üs. Şimdiye kadar hiç negatif üsten bahsetmemiştik. yedinci sınıfın sonuna kadar. Burada şimdi negatif kuvvetten bahsediyoruz. Negatif kuvvet o sayının çarpmaya göre tersini almak demek. Yani a üzeri bir dediğiniz zaman a, değil mi? Kendisi. Ama a üzeri eksi bir dediğiniz zaman işte burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. bir bölü a. Yani ne demek istedim ben şimdi? iki üzeri eksi bir. bir bölü iki. O zaman diyelim ki yirmi, yirmi üç üzeri eksi bir. bir bölü yirmi üç. Sadece üstteki sayıyı taklattırıyor. Dikkat. Sayıyı taklattırıyor. Buraya çok dikkat edin, olur mu? Peki eğer üstünde bir değil de şunu şuraya not, al, not, not almış olalım. Bu bizim için önemli. Burası bizim için önemli. Not almış olalım. Buradaki ifadede a'nın eksi n'inci kuvveti dediğimizde, yani üstü bir harici bir şey olduğunda sadece şuradaki eksilik, dikkat bak, sadece şuradaki eksilik ne yapıyormuş? Sayıyı ters çeviriyor bakın. Şuradaki eksilik sadece ters taklattırıyor. Üstündekini aynısını koruyorsunuz. O zaman ne demek istedik burada? Hemen konuşalım mesela. iki üzeri eksi üç. Ne demek? bir bölü iki üzeri üç demek. bir bölü iki üzeri üç demek. Diyelim ki beş üzeri eksi iki ne demek? bir bölü beşin karesi demek. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Peki e, bu mesela diyelim ki devam ettirelim. bir bölü beşin karesi demek. beş ile beşin çarpımı yirmi beş demek. O zaman bir bölü yirmi beş olduğunu buradan anlıyoruz. Peki sayımız rasyonel bir sayıysa, yani a bölü b şeklinde verilmişse bunun eksi n'inci kuvveti ne yapıyormuş? Bakın bunları taklattırıyoruz değil mi? Burada taklattırıyorsunuz. Aslında çaktırmadan bunun altında bir vardı. Bakın bunun altında bir vardı. A bölü bir, bir bölü a oldu. Burada b bölü a'nın n'inci kuvveti olmuş oldu. Yani iki bölü üçün eksi beşinci kuvveti demek aslında üç bölü ikinin beşinci kuvveti demek olduğunu buradan söyleyebiliriz diyoruz. Şimdi özellik bu. Özellik bu. Şimdi bununla ilgili soru çözelim. İyice kafanıza yatsın bu dediğimiz şeyler. Şimdi üçün eksi ikinci kuvveti. Ne yapıyorduk? Yukarıdaki bakın üstteki eksilik üstteki eksilik Sadece sayıyı tersine döndürür. Tamam mı? Sadece tersine döndürür. Bunu böyle şey düşünebilirsiniz. Taklattırır. Öyle deyin siz. Tamam mı? <clears throat> İşaret değiştirtmez. Yani bir sayı negatifse pozitif ya da pozitifse negatif yapmaz. Sadece tek bir görevi var. Üstteki eksiliğin. Taklattırmak. Gel şimdi buraya. Bak üçün eksi ikinci kuvveti. O zaman bir bölü üçün karesi. Yani buradan bir bölü üç çarpı üçten dokuz. Geldim buraya. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti taklattırıyorum. iki bölü birin birinci kuvveti. E bir sayının birinci kuvveti bire eşit. ikinin bire bölümü iki. O zaman burası iki oldu. O zaman sonucumuz ne oldu? bir bölü dokuz artı iki oldu. Şimdi arkadaşlar burada işte birazcık rasyonel sayı bilgi, bilgisine ihtiyacımız var. Nasıl topluyorduk bunları? Payda eşitliyorum değil mi? bir bölü dokuz artı bunu eşitlediğimde on sekiz bölü dokuz. Sonuç paylar aynıysa üstler toplanıyordu. on dokuz bölü dokuz olarak sonuçlanmış oldu diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. sekizinci sınıf en önemli kazanımlarından bir tanesini bu sayede öğrenmiş olduk. Haydi bir tane daha yapalım. Şimdi bakın burada eksi bir sayı var. Şimdi eksi bir sayının önce işaretine bak. Önce işaretine bak. Şimdi şuraya bakalım üstüne. İşareti nasıl inceliyorduk? Eksi bir sayının çift olup olmadığına bakıyoruz değil mi? Çift. Sayı çift sayı mı? Eksi iki çift sayı mıdır? Evet. Çift sayıları nasıl karar veriyoruz? Sadece şuna bakıyorum. Çift sayı olması. Negatif olması ya da pozitif olmasının önemi yok. Çift sayı olması ikiye bölünür mü? Yani ikinin katı mıdır değil midir? ikinin katı olanları çift sayı diyoruz. E, eksi iki ikinin katı. O zaman çift sayı. O zaman bu sayı beş olacak arkadaşlar. Yani pozitif olacak. Neden? Çünkü çift kuvvetlerde eksi bir sayının çift kuvveti her zaman pozitif. Bunu okey. O zaman soruyu şu hale dönüştürdüm şu anda. Sonra artı. Şimdi buraya geldim. Yani bu da aslında hadi yap, devam edeyim. Aslında şuna mı döndü? beşin eksi ikinci kuvveti demek. Aslında bu bir bölü beşin eksi ikinci kuvveti demek. Değil mi? Pardon. beşin ikinci kuvveti demek. beşin ikinci kuvveti demek. O zaman bu da bir bölü yirmi beş demek. Bunu buradan yakalamış olduk. Bunu hallettik. Şimdi sıra geldi şu kısma.
Bunu geleyim buraya alayım. Bakın şimdi burası tek kuvvet. O zaman bir kere sayı eksi olacak. Bu sayıyı ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksilik ne yapıyor? Ters çeviriyor. iki bölü bir. Üzerine bir yazıyorum. E, bir zaten şeydi. E, taklattırmış hali. O zaman e, birinci kuvveti kendisine eşitti. Demek ki bu sayı başında eksi var. Eksi iki yaptı. O zaman bunun sonucu bir bölü yirmi beş artı eksi iki oldu. E, payda eşitleyelim. O zaman bir bölü yirmi beş artı eksi elli bölü yirmi beş. Buradan eksi kırk dokuz bölü yirmi beş sonucum gelmiş oldu diyorum dostlar. Tamam. Bakın hadi buranın da zor sorusu olarak bunu vermiş olalım ve böylelikle bu bölümü e, kapatmış olacağım. Şimdi <clears throat> bir kere sonuç pozitif. Eksi bir sayı var. Bu çift sayı kesin. Değil mi? Çift sayı olması lazım. Ama çift sayı olamıyor burası. Aa, burada bir hata var bakın. Şuraya eksi olması lazımmış. Burayı düzeltelim bakın şimdi. altmış dört olamıyor burası. Çok e, soruyu verirken burada ufak bir hata yapmışım. Şimdi bakın. Şurayı düzeltelim. Hatta e, hemen şurayı sileyim şöyle. Şunun başına bir eksi koyalım. Eksi altmış dört olsun, tamam mı? Heh. Şimdi şöyle olsun. Şimdi neden bunu böyle yaptım? Şundan dolayı. Şuradaki eksilik önce ne yapıyor? Buradaki eksilik önce taklattırıyor. Yazalım. Eksi dört bölü birin birinci kuvveti. Ne oldu şimdi burası? Eksi dördün birinci kuvveti oldu. Eksi altmış dört. Peki eksi dördün kaçıncı kuvveti altmış dört yapar? dört çarpı dört on altı. dört çarpı dört çarpı dört altmış dört. Ha, o zaman üçüncü kuvvetiymiş. Üçüncü kuvvetiymiş. O zaman şuranın üç olması lazımmış. O zaman eksi dördün üçüncü kuvveti eksi altmış dört. İşte o yüzden buradaki eksiliği yazmamışım ben. Ee, onu fark ettim şimdi. Soruyu hazırlarken. Şimdi o zaman buraya geldim. Burada m'nin üç olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuranın tekrar o zaman baştan yazıyorum. Eksi bir bölü dördün eksi üçüncü kuvvetine geldim. Eksi üçüncü kuvvetini yazdığımızda buranın bakın taklattırdım. Ne oldu? dördün tek kuvvet eksi dördün üçüncü kuvveti oldu. Bu da eksi altmış dört oldu. Buranı teyit etmiş olalım dostlar. Evet. Şimdilik bu kadar. Bu bölümü kapattık. Üslü sayıların özelliklerini vermeye devam edeceğim bir sonraki bölümde. Görüşmek üzere. Esenliklerle kalın.